Hocam selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz.
Ben Ankara'dan geliyorum. İsmim Özgür.
Hoş geldiniz.
Bir sorum var. Ama ben bu soruyu belli bir grup adına soracağım aslında ama. Hocam ben soruyu da yazdım bu arada. Şey yapmayın, biraz da heyecanlıyım.
Buyurun, dinliyorum abi. Estağfurullah.
Şaşırmayın diye. Biz Ankara Keçiören'den geliyoruz burada birkaç kişi. Yaklaşık 15-20 kişilik bir grubuz orada.
Hı hı.
Yani küçük bir grup. Orada Allah'ın dinini yeryüzünde hakim kılabilmek için belirli çalışmalar yapıyoruz. Gayret gösteriyoruz. Allah kabul etsin, ayaklarımızı sabit kılsın.
Allah muvaffak etsin.
Amin. Başımızda bir ilim talebesi yok hocam. Bunu özellikle belirtiyorum.
Hı hı.
Haftanın 3 günü sizin daha önce çekilmiş olan videolarınızdan işte akaid, fıkıh, Esma-il Hüsna, davet fıkhı gibi derslerinizi izleyip sonra soru cevap yaparaktan dinimizi öğrenmeye, yaşamaya ve çevremizdekilere anlatmaya çalışıyoruz. Çalışmamız bundan ibaret. Bugünlerde bize bir fitne isabet etti. Yani bu küçük bir grup olmamıza rağmen şöyle bir şey oldu. Müslüman olduğunu bildiğimiz, bunu da özellikle altını çizerek söylüyorum. Müslüman olduğunu bildiğimiz bazı kişiler bize gelip sizin yıllar önce yayınlanan bu, yani belki canınızı sıkacak ama yani Veciz 47 ve 48 derslerinizle ilgili bir delil göstererek dediler ki işte Halis Hoca Darül Küfür'de muhakemeye cevaz veriyor dediler.
Hı hı.
Sonra biz de hani bu konumuz değildi bizim, yani gündemimiz değildi.
Hı hı.
Daha önce birkaç sefer duymuştuk ama çok üzerinde durmamıştık. Sonra dediler ki hani bir izleyelim bakalım. Biz de açtık hatta videoyu hep beraber 15-20 kişi videoyu izledik ikisini de. Videonun sonunda bu 15 kişi olmamıza rağmen bölündük. Yani 5 kişi farklı düşündü, 10 kişi farklı düşündü.
Peki.
Ha, bu çok önemli değildi. Hani farklı düşünebilir ama sonra iş çığırından çıktı, tekfirleşmeye kadar gitti. Yani o 5 kişi, 10 kişiyi işte siz eğer bu görüşteyseniz işte falan diye. Biz burada aciz kaldık. Şimdi ilim talebesi olmayınca aciz kaldık. Sonra dedik ki elhamdülillah yani hoca hayatta ve biz bunu gidip kendisine sorabiliyoruz. O yüzden geldik.
Hı hı.
Sadece soruyu iyi açıklayabilmem için o videodan bir kesit size söyleyeceğim müsaade ederseniz.
Tabii ki.
Bu Veciz 47 dersinin 40 ve 43. dakikasında konuyu özetlerken iki madde zikrettiniz. Birinci maddede diyor ki Allah ve Resulünün hükmüne başvurma imkanı olduğu halde başvurmayan her insan kafirdir. Bu isterse İslam devletinde olsun, isterse küfür devletinde olsun.
Hı hı.
İkinci maddede de Allah ve Resulünün hükmüne başvurma imkanı olmayan insanlar ise zulme uğradıklarında, gaspa uğradıklarında, hırsızlığa uğradıklarında, namuslarına, mallarına, canlarına bir zarar geldiğinde onların tağutun mahkemelerine başvurmamaları en evla olandır. Yapmaları gerekendir.
Ama başvururlarsa bu onları küfre sokacak bir amel değildir. Çünkü neden? Bir Müslümanın küfre girebilmesi için elimizde subutu ve dalaleti kati olan nas lazımdır. Ders boyunca anlattığımız noktalardan yola çıkarak bu ayetin, yani Nisa 60'ın birinci zikrettiğimiz surete dalaleti katidir ama ikinci surete dalaleti kati değildir demiştiniz. Benim sorum, asıl sorum şu. Ben yani şahsım Türkiye'de muhakemeye gitmek zorunda kalsam, ikinci maddede saydığınız gasp, hırsızlık, namus, can veya malıma gelen zararın sınırı ne olmalı ki ben İslam dairesinde kalabileyim? Ya da buradan ne anlamamız gerekiyor? Yani belli bir sınır var mıdır burada? Hani herhangi bir sebeple bu muhakemeye gidilebiliyor mu? Bu konuyu bize detaylı açıklarsanız çok sevineceğiz hocam. Ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz çünkü anlayamıyoruz. Avam olduğumuz için anlayamıyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Şimdi öncelikle ben birkaç tane madde halinde konuyu böyle özetleyeyim size. Birincisi bu konunun konuşulmasının nedeni, yani o derste dinlemiş olduğunuz konunun konuşulmasının nedeni, meselenin asıllarını anlatmaktan ziyade bu hataya düşmüş olan ve birileri tarafından İslam dışı olduğu söylenmiş olan Müslümanlar var o dönemde. Bu işin böyle olmadığını, böyle yaklaşılmaması gerektiğini anlatmak için yapılmış olan bir konuşma. O ve onun benzeri. Yani o dönemde hemen hemen yapılmış olan birçok konuşma var. Bu da şöyle bir olay oldu. Burada bir cemaat var İstanbul'da. Bunların hocaları herhalde Yargıtay'a başvuruyor. Gidiyor Yargıtay'a. Cemaatin içinden birileri de bunun muhakeme olduğunu, bunun insanı dinden edeceğini söylüyorlar ve şeyi bölüyorlar. O yapıyı bölüyorlar. O abi de o zaman bana haber yollamıştı. Yani hoca cezaevinden çıktı, kendisi burada değildi. Allah için gitse bir onlarla konuşsa, bir ilgilense olur mu demişti. Ben de o dönem çok yoğun bir şekilde o abilerle ilgilendim. İki şey üzerine durdum. Birincisi dedim, burada söz konusu olan bir mümindir. İslam'ı sabit olmuş olan bir insanı tekfir etmek, bir müşriği tekfir etmek gibi değildir. Yani sen İslam'ı sabit olmuş olan bir insanı zaten siz tekfir edemezsiniz. Sizin böyle bir hakkınız da yoktur. Ehil olan insanlar toplanırlar. Çünkü neden bunu söylüyorum? Bu bir usuldür. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam mesela Hatib İbni Ebi Balta müminlerin sırlarını kafirlere ifşa ettiği zaman sahabe onu tekfir etti. Bunun küfür olduğunu söyledi. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam öyle olmadığını söyledi. Neden bunu yaptın ey Hatip dedi. Yani bu kadar ağır bir cürüm işlense, bunun bütün delilleri bile ortaya çıksa, söz konusu bir mümin kardeşimizse bilen birinin, yani peygamberin, Ömer de bunu yapamaz.
Bilen birinin, o an o makamı temsil eden birinin sen bunu niye yaptın demesi lazım. Şartlara bakması lazım, engellere bakması lazım. Çünkü Allah Celle Celaluhu müminle kafirin ismini ayırdığı gibi ahkamını da birbirinden ayırmıştır. Yani sen Allah'a ömrü boyunca şirk koşan bir insana bu adam müşriktir demenin rahatlığıyla yanı başında Allah'a tevhid üzere kulluk eden bir adam bir hata yaptığında aynı rahatlıkla bu adama bu adam kafirdir veya mürtettir diyorsan İslam'ı anlamamışsın demektir. Çünkü kafirleri tekfir etmek nasıl Allah'ın razı olduğu bir amelse bir mümini dinden çıkarmamak, onun için özür aramak bu da Allah'ın razı olduğu bir ameldir ve bunu ehil olan insanlar ancak bilebilir. Bu bir delil midir? Yaptığı şeye delilin delaleti kat'i midir? Bu adam bunu yaparken şeriatın özür saymış olduğu işte ikrah gibi, takiye gibi, o an aklının başında olmaması gibi, sarhoşluk gibi bir özür söz konusu mudur, değil midir? Bunları sen yapamazsın. Bunları yapacak olan ehil olan insanlardır. Yani öncelikle o konunun niye konuşulduğunu, şimdi bu şuradan çok önemlidir. Bir meselenin asıllarını anlatmakla yaşanmış olan bir yanlışı o meseleden def etmek arasında fark vardır. Şimdi bazen bana çünkü soruyorlar, diyorlar ki ya hocam size bu soru sorulduğunda çok açık net bir şekilde çok net konuşuyorsunuz. Bunu yapmayın, etmeyin, dininizden olursunuz diye. Ama bazı yerlerde de çok tafsilata gidiyorsunuz. Demek ki makamlar birbirinden farklı. Yani bir yerde karşımda gelip bana bu işi mi yapayım mı yapmayayım mı diye soru soran var. Ben de ona yapmamasını, bunun Allah'ın hakkı olduğunu, bunu yaptığı takdirde dinden çıkacağını söylüyorum. Ama başka bir yerde konu o değil. Biri yapmış, buna kafir diyelim mi demeyelim mi soruyor adam bana. Benim de bir hoca olarak onu bundan sakındırmam. Olayın ruhsat taraflarını, ihtilaflı taraflarını, alimlerin uzak durduğu taraflarını ona göstermem lazım. Haliyle konuşmanın makamı, yani makam farklı olunca konuşmanın içeriği de ister istemez farklı olur. Bu işin bir tarafı. İşin ikinci tarafı da şudur. Şimdi diyelim ki siz mesela bu sormuş olduğunuz soruyla ilgili söylüyorum. Şimdi Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'de zikretmiş olduğu bir özür var. Diyor ki Rabbimiz İlla men ukriha ve kalbuhu mutmainnun bil iman. İkrah halinde olup da kalbi mutmain olanlar küfre gönül açanların müstesnasıdır diyor Allah Azze ve Celle. Küfre gönül açanların istisnasıdır buyuruyor Allah Azze ve Celle. Ancak ne olduğunda bu adam ikrah olur? Ne olduğunda biz bu adama kalbi küfre açılmamıştır? Bunun sınırlarını Allah Celle Celaluhu belirtmemiş Kur'an-ı Kerim'de. Peki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu bize belirtmiş mi? Peygamberimiz de bizi buna belirtmemiş. Sadece bir ayet sonra Nahl suresinde Allah Celle Celaluhu bize dünyayı ahirete tercih etmek için biri bunu yaparsa onun kalbini küfre açanlardan olduğunu, ikrahtan olmadığını söylüyor. Tercihte bulunuyor adam yani. Dünya hayatını tercih ediyor, ahiretten yüz çevirmiş oluyor. Ama bunun dışında ne Kur'an'da ne de sünnette bir sınır getirilmemiş. Şimdi böyle olunca da İslam alimleri şey yapmışlar. Kendi aralarında bu konuyu konuşmuşlar. Mesela bir grup alim demiş ki temel şart şudur.
Temel şart, herkesin ittifak etmiş olduğu şartı söylüyorum. Bir mukrih olması lazım. Yani seni zorlayan bir güç, bir otorite, bir kuvvet olma. Durduğun yerde ben ikrah altındayım diyemezsin yani. Zorlayıcı bir sebep olması lazım. Bir de ikrah altında olan birinin olması lazım. Şimdi söz konusu devlet olunca, devlet zaten bir otoritedir, bir güçtür, yaptırım gücü vardır. Mükrihlik konumundadır yani. Sen de mustazafsın, yani mukrah konumundasın. Ama bazı alimler demişler ki uzun hapis, bir uzvun kesilmesi gibi, yani telafisi mümkün olmayan, bütün bir hayatı etkileyecek olan şeyler, bunlar ikrahtır demişler. Mesela mal ikrah kapsamında değildir demişler. Bir grup alim de demiş ki hayır, mal da ikrah kapsamındadır. Neden? Çünkü bir insanın malı gittiğinde dünya hayatında zorlanacağı için, şerefini, itibarını kaybedeceği için malı da ikrah kapsamında kabul etmişler. Bir grup alim demişler ki bu tam ikrah denir mi? Orası tartışmalı bir konu. Peygamber aleyhissalatü vesselam malını geri alabilmek için bazı sahabelere küfür sözü söyleme ruhsatı verdi. Yani işte peygamberi sevmediklerini, onun yenilgisine sevindiklerini, bunlar küfür şeyidir, küfür itikatlarıdır. Peygamber aleyhissalatü vesselam Haccac radıyallahu anh ondan izin istediğinde Mekkeli müşriklerden malını almak için ona böyle bir izin verdi. Demek ki bir insanın malını kurtarması bu şey kapsamındadır. İkrah kapsamındadır demişler. Veya buna ikrah demeseniz de başka bir şey olar. Zaruret diye de isimlendirebilir. O size kalmış olan. Çünkü isimlendirmelerin çok fazla şeyi yoktur. Etkisi yoktur. Mesela bazı alimler sahabeden nakledilen bazı fetvalarla işte İbn Mesud gibi işte kim bana iki tane kırbaç vurursa istediklerini onlara söylerim gibi. Kimisi bunu ikrah kabul eder. Kimisi der ki İbn Mesud'un söylemiş olduğu bu söz kendisi çok zayıf bir sahabe olduğu için iki kırbaçla ölebileceği için aslında burada ölüm tehlikesini öne vererek veya işte benim bir uzvum kopar, hayat boyu devam eden bir sakatlık söz konusu olur diyerek bunu söylemiştir demişler. Bunu niçin anlatıyorum? Kur'an ve sünnet buna bir ölçü getirmeyince ulema da mecburi bunda şey etmişlerdir. Ulema da bunda içtihad etmişlerdir. Şimdi hal böyle olunca, böyle bir ihtilaf söz konusu olunca burada bunu ne diye isimlendirdiğinin de çok önemi yok. İster buna ikrah de, ister buna zaruret de. Tekrar ediyorum, isimlendirmelerin bu konuda hiçbir şeyi yoktur. Hiçbir etkisi söz konusu değildir. Şimdi sen diyelim gelip bana desen ki hocam böyle böyle bir durum var, bir küfür ameli var. Ben bunu yapacağım. Benim bir hoca olarak vazifem insanların Allah'a tevhid üzere kulluk etmesi, şirkin, küfrün her türünden uzak durmasıdır. Sana İslam ulemasının bu konuda söylediği en ağır şartlar neyse onları anlatacağım. Örnek veriyorum. Yapma bunu diyeceğim. Niye? Çünkü benim burada vazifem bana soru sorduğun zaman seni küfürden alıkoymaktır. Ama gelsen desen ki bana Ali bunu yaptı, bir mümin kardeşim bunu yaptı ve biz de bunun kafir olduğuna itikad ediyoruz. Bu defa sana İslam alimlerinin en geniş tutmuş olduğu şey neyse onu anlatacağım. Niye? Çünkü burada görevim senin bir mümini haksız yere tekfir etmene engel olmak, bir müminin tekfirinin kolay olmadığını sana anlatmaktır. Meramım anlaşılıyor, ümit ediyorum meramım anlaşılıyor. Fakat burada temel sorun nedir? Aslında sizin sorduğunuz sorunun da cevabını da söylemiş oldum. Yani bu konu elbette biz insanlara azimeti almalarını teklif edeceğiz. Ama ruhsatı almak isteyen olursa, ben bu konuda şey altındayım diyen olursa, eğer kendimi ikrah altında hissediyorum diyen olursa, buna da tavsiye etmemekle beraber ama yaptığında onu tekfir de etmeyeceğiz. Hoş göreceğiz. Çünkü diyeceğiz ki bu bir şeydir, bu bir tartışmalı bir konudur ve belki de ikrahın bir özür olduğunu bize bildirmesine rağmen onun sınırlarını bize bildirmeyen Allah belki de ümmete merhamete bulunmak için bunu yapmıştır. Yani çünkü her insanın imani gücü, imani kuvveti birbirinden farklı olduğu için şeriat bütün müminleri kapsasın diye bunu yapmıştır. Burada temel sorun nereden kaynaklanıyor? Burada temel sorun bana sorarsanız iki tane temel sorun var burada. İki temel sorundan kaynaklanan. Bir tanesi müminlerin, muvahhidlerin şunu öğrenmesi lazım. Bunu öğrenmedikleri müddetçe tevhidi anlamaları mümkün değildir. Bir müşriğin tekfiri ile aslında İslam sabit olan bir insanın tekfiri birbirinden farklıdır. Bu kadar basit bir cümle maalesef anlaşılmıyor. Bu neden? Allah bizim isimlerimizi, hükümlerimizi, kıyafetlerimizi, kabirlerimizi, her şeyimizi birbirimizden ayırmıştır. Müşriklerin tekfirindeki rahatlık asla müminlerin tekfirine yansımamalıdır. Bunun kendine göre usulleri ve kuralları vardır. Neden bunu herkes yapamıyor? Çünkü bu usulleri ve kuralları herkes bilmediğinden dolayı. Yoksa hani din birilerinin tek elindedir değil. Sen de öğren. Sen de ilim talep et. Bu usulleri, bu kuralları öğren. Sen de bunu yapabilirsin. Ama bunu öğrenmediğin müddetçe bu bir. İki, şimdi bir adamın İslam'ı yakinle sabit olduğu zaman şekle gitmez. Yani İslam uleması bütün kuralları bir araya derlediklerinde şöyle bir fıkıh kaidesi çıkarmışlar. El yakinu la yazulu bişek. Yakin ile sabit olan şek ile ortadan kalkmaz. Tevhid konularının, tekfir konularında bu kaideye dahil olduğunun delili Hatib İbni Ebi Balta ile ilgili anlatmış olduğum olaydır. Çünkü Peygamberimiz İslam'ı yakinen sabit olan bir sahabeyi ilk gördüğüyle dinden çıkarmadı, ona bir soru sormuş oldu. Şimdi bir tane hocanın fetva vermesiyle olmaz bu iş. Bir tane hocanın fetva vermesiyle olmaz bu iş. Mesela ben buraya gelen birçok kardeş var. Bir tanesiyle Bursa'da konuşmuştuk. Bana bir şey söylemişti. Demişti ki hocam ben imanı, küfrü, tekfiri, tekfirin ahkamını hepsini sizden öğrendim demişti. Ben de ona bir soru sormuştum. Demiştim ki peki sen bugüne kadar benim bir adama mürtet dediğimi duydun mu hiç?
Şaşırmıştı. Yok dedi, hiç hatırlamıyorum. Neden? Çünkü ben bugüne kadar hiçbir muvahhidi tekfir etmedim. Duyamazsın da zaten. Yani böyle bir şeyin olması mümkün de değildir. Korkutmuş olabilirim, tehdit etmiş olabilirim, Allah'ın azabını hatırlatmış olabilirim ama bu adam kafirdir. Bu adam mürtettir. İslam'dan çıkmıştır. Bunu benden duyamazsın. Bu mümkün değildir. Niçin peki? Çünkü bu benim tek başıma yapabileceğim bir şey değildir. Yani olabilir ki ben ilimdeki bir tercihimle bunu yaparım ve hata ederim. Ama ilimden anlayan insanlar bir araya gelir. Bunun benim tercihim olmadığı, bunun yani İslam'ın usullerinden genel olarak anlaşılan, ulemanın üzerinde sabit olmuş olduğu şeydir. Olur. Ondan sonra dersin ki bu adam dinden çıkmıştır, bu adam kafirdir. Yani burada korkutmayla bir mümini dinden çıkarma arasındaki farkı çok iyi anlamamız lazım. Birinci şey bu. Yani bu konularda müminle müşriğin tekfirinin ayrı olduğunu anlaşılmaması. İkincisi de insanların kendilerini ilgilendiren sorumlulukları bir kenara bırakıp kendilerini ilgilendirmeyen işlere soyunmaları, bu işlere kalkışmaları. İkinci sebep de budur. Avama düşen soru sormaktır. Karşımızdaki bir mümin kardeşimizse önce gidip ona sormak. Hala anlamadığımız bir konu varsa da bunu götürüp bir ehil olan insana sorup bir çözüm ortaya çıkarmaktır. Hiç olmuyorsa o kardeşimizi davet ederiz. İlim ehli olan insanları da davet ederiz. Gelin oturalım. Şu konuyu bir ilmin usullerine göre bir çözelim deriz, işi çözeriz. Ama bu işlerden hiç anlamayan insanlar mahkemeyi kurar, yargılamayı yapar, nihai kararı verir. Bununla da yetinmez. Verdikleri karar bağlayıcıymış gibi diğer müminleri de buna ilzam eder. Bunu kabul etmezlerse de onlarla da ilgili ikinci bir mahkeme kurarlarsa Allah muhafaza bu çok farklı bir yere gider ki bugün olan şey de budur ve benim tahminimi söylüyorum. Şeytan tevhid ehli insanların birbirlerine buğz etmeleri, birbirlerinden soğumaları ve uzak kalmaları için bu tip meseleleri kaşıyıp insanları kışkırtan, biliyorsun şeytanın bir sıfatı da kışkırtmaktır. Allah da öyle diyor yani وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ. Sesinle onlardan gücünün yettiklerini kışkırt, harekete geçir diyor Allah azze ve celle. Bu kışkırtmanın kaynaklarından bir tanesi şeytandır. Çokça tövbe etmek lazım. Allah'a yönelmek lazım. Yakin ile sabit olan hiçbir şeyi şekle, içtihatla, tartışmayla ortadan kaldırmamak lazım. Tekrar da sorunuzun cevabını da söylüyorum. Bana benim malım gitti mahkemeye gider miyim desem derim yok, uzvun kopmadıysa gitme. Ama desen ki yanımdaki adam mahkemeye gitti, işte ticaret yapmıştım, malı gitti, bunu tekfir edeyim mi? Derim ki etme. Çünkü İslam alimleri malı ikrahtan sayan İslam alimleri olduğu için tekfir de ihtilaflı bir tartışmayla olmayacağı için, yakini delillerle olacağı için bu kardeşini tekfir etmedir.
Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden ecmaîn. Memnun oldum. Hoş geldiniz bu arada. Kardeşler de hoş gelmişler. Dönerseniz de abilere çok selam söylerseniz. Selametle geldiniz. Yolunuz açık olsun. Selametle geri dönün inşallah.